Çık hadi lan çabuk. Çıksana lan, çok kötü sıkıştım oğlum, hadi çık hadi. Hadi oğlum çok kötü sıkıştım lan. Yağ pompası kartele vuruyor diyorum sana. Çık hadi, çık hadi, çabuk çık. Allah! Çık hadi. Ay, gümrükten kaçak mal giriyor oğlum, çık. Hadi oğlum bak ucuna geldi lan. Ucuna geldi. Çıksana hadi. Allah tuttum. Yemin ederim havada tuttum. Çık hadi. Ulan kadar boyun var, iki saattir sıçıyorsun. Çekil şuradan, çekil. Leş gibi de kokutmuş. Ne yedin sen? Yanmış yılan mı yedin? Tekerlek mi yedin? Pislik herif, böyle kokutmuşsun burayı. Neyse. Uğurlu tuvaletime girmekten vazgeçeyim. elli saatte sıra bekletti Kamil bana.
Ah. Ah. Yürü lan böyle. Ateşli bir gece geçirmek istiyorsan beni ara. Ha! Bak şimdiden ateşim yükselmeye başladı ha. Zaten erkeklik hormonlarım fazlasıyla çalışıyor. Bana bak kızım. Üstüme gelme benim. Bak üstüme gelme ya. Ya bak şimdi çok merak etmeye başladım ya. Kimsin sen ya? Kimsin? Bilinmezlik oldun benim için durup dururken. Zaten kontörüm de yok. Çaldırıp kapatmak da olmaz. Ya acaba bu kadın bu numarayı buraya girip nasıl yazmış ya? Oo, buraya girip bu numarayı yazdıracak bir de terazisi olması lazım bunun. Tartalım bakalım kimin nesiymiş, neyin fesiymiş. Lan kontörüm de yok ya. Kız. Dua et kontörüm yok ha. Dua et kontörüm yok. Yoksa en karizmatik jön sesimle telefonda seni tir tir titretirdim be. Tir tir titretirdim. <laughs> O zaman ben de avokado kampanyasından kazandığım beleş mesajlarımla S M S atayım. Ne de olsa mesajın S M S'i okunmaz. <laughs> Ulan espri de yapıyorum be. Espri de yapıyorum be. Hadi oğlum Orço. Göster kendini. Yaz mesajını. Kısa ve öz. Ve Eros okunu gönderdi. Ne diyeyim?
Hadi buyur. Gene başladılar. Çıldır çıldır çıldırmama ramak kaldı. Ama ramak kaç santimetreye denk geliyor onu da bulmama ramak kaldı.
Merhabalar yavrum.
E, kreş bölümünü aradınız herhalde tatlım.
Yok anam, ben direkt seni aradım. Yapacağım mı bana bir güzellik?
E, yanlış numara. E, güzellik salonu değil burası.
Hastayım sana yavrum. Hadi naz etme, beraber bir şeyler içelim. Sonrasını biliyorsun işte.
E, ama yeter yahu. Yani ne oluyor? Dişiliğimin, östrojenciklerimin önüne geçemiyorum. Nereden geliyor bu telefoncuklar? Ya edepsize bak. Hem sapık hem güçlü. Ha, bir tane de burada. Aa, İnanmıyorum. Ha, ha. Ve Eros okunu gönderdi. Nedim. Ha, ha, Nedim Beyciğim. Açık bir itirafçık bu. Ay, kimsecikler anlamasın diye başka bir telefon hattı da almış romantik erkeğim. Nedim Beyciğim, bana bugünkü bütün sapıkları unutturdun. Ah, benim gizli ve bir o kadar da itibarlı platonik aşığım. El cevap. Bu gece sizi saat yirmi bir sıfır sıfırda
Siksili restoranda bekliyorum. <laughs> Ay, yemekler benden. Ay bir de yemek ısmarlıyor be. Bir de yemek ısmarlıyor. Ha! İşte bu kadar kardeşim. İşte bu kadar. Hey, tuvaletten kız bulmak iyidir. Hiçbir şey olmasa gideri var. <laughs> Ay be. Ha! Ulan Orço, ulan Orço. Bu kızı bugün götürdün, götürdün. Yoksa yemin ediyorum yine El Clasico'ya devam. Ha! Ne oldu ki? Ben sadece küçük tuvaletimi yaptım. Vallahi ben küçük tuvaletimi yaptım. Yemin ederim bak. Hemen geldiğinde de vardı bu koku. Vallahi. Çiğ. Hem olursa olsun lan. Tuvalet burası. Parfümeri dükkanı mı burası Kamil?